Yenilenme deyince aslında her şeyi yeniden cedid olarak duyma demektir ki mektubatta da çok iyi bildiğiniz gibi bir yerde ceddidu imaneküm bi la ilahe illallah hadis diye rivayet edilen o mübarek söz işliyor onu orada. La ilahe illallah'la imanınızı yenileyin. Bu meseleyi şöyle anlamak lazım. Hazretin de tahlillerine binaen, yani bugün işte biraz evvelki mülahazalara bağlayın. Tekvini emirlerle Kur'ani emirler arasında gel gitler yaşamak suretiyle bugün farklı ufuklara böyle kanat açıp pervaz etme, yarın daha farklı ufuklara kanat açıp pervaz etme, öbür gün daha farklı ufuklara kanat açıp pervaz etme, bir yönüyle geriye dönüp bakarken de Allah Allah, dün nasıl böyle ben bir haditte emekleyip durmuşum, yerin altında, düz zeminde böyle emekleyip durmuşum, yahu ne ayıp etmişim. Meğer bu ufuk da varmış Allah'ın izniyle. Yarın da bugüne bakarken öyle, öbür gün yarına bakarken öyle, daha öbür gün işte öbür güne bakarken öyle, her gün bir yönüyle geçmiş gününü belli ölçüde sorgulayarak, ama o işin elifi besi veya ebcedi veya sübhanekesi, ama Fatiha'ya geçmek de varmış, Amme cüzünü okumak da varmış, Kur'an'ı hatmetmek de varmış, mülahazası gibi yani. O meselede sürekli pervaz ederek, açılım içinde açılımlar meydana getirerek Allah'ın izni inayetiyle Cenab-ı Hakk'ın size teveccühüne vesile olacak şekilde hep o istikamette koşturma, yenilenme adına çok önemli bir şey geliyor. Bu genelde nazari olarak bir şey. Fakat zannediyorum hani arkadaşların Hazreti Pir'in ifadesiyle yine diyeyim ben, kubbeteki taşlar gibi birbirine böyle baş başa vermezlerse dökülürler esasen. Öyle baş başa vermeye ihtiyacımız var bizim. Eskilerin ifadesiyle eşeddi ihtiyaç da ona muhtacız. Yani birimizin böyle devrilmesine meydan vermemek için oturduğumuz, kalktığımız, gezdiğimiz, tozduğumuz yerler, Kıtmir birazdan meseleyi ileriye götürerek, küstahlıkta bulunarak, inanın bazen bir odada böyle fuzuli konuşmalar yapılınca diyorum ya bunlar bunu yapacaklarını açıp bir kitap okusalar orada. Bir kitabın müzakeresini yapsalar. Bunu yapamıyorlarsa otursunlar dize gelsinler orada. Açsın Cevşen'i okusunlar, Evrad-ı Kutsiye'yi okusunlar. Efendim, Sekine'yi en azından okusunlar, tekrar etsin dursunlar. Niye de zamanı israf ediyorlar? Zaman Allah'ın bize ihsan ettiği en önemli sermayedir.
O sermayeyi Allah'ın izni inayetiyle böyle yedi veren, yetmiş veren, yedi yüz veren başaklar şeklinde değerlendirmek düşer bize. Niye füzuli konuşuyorsunuz? Niye bir yerde füzul zamanı israf ediyorsunuz? Pür pür köpürüp gidiyor veya buharlaşıp gidiyor zaman. Bunun gibi arkadaşlar da hep belki deme damara dokundurmadan insanlığın iftihar tablosunu, değişik insanların hataları karşısında tavrı, şahsın hususi kusurunu, bazı şahısların hususi kusurlarını umum heyet içinde o şahsın ders alabileceği şekilde fakat utanmayacağı şekilde, kendisini psikolojik bir suçluluk içinde hissetmeyeceği, komplekslere girmeyeceği şekilde öyle ifade buyururdu. Değişik vesilelerle ifade edildiği gibi amili işte yani zekat toplayıcısı, zekat, öşür, haraç yerine göre toplayıcısı gidiyor. E gidince aynı zamanda peygamberin elçisi, zekatlarını da veriyorlar. Bir parça da ona bir armağanda bulunuyorlar. Öbürü de bir armağanda bulunuyor, öbürü de bir armağanda bulunuyor. O onları ayrı tutuyor. Devlet hazinesine verdikleri şeyi de ayrı bir yerde tutuyor. Genelde hep Mescid-i Nebevi'ye veya çoğunluk itibariyle Mescid-i Nebevi'ye geliyor. İnsanlığın iftihar tablosu da görüyor onu. Nerede neyin nasıl kullanılacağını ona göre orada belirliyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. O zat da geliyor, güzel bir insan. Bu diyor hazineye ait, devlete ait, bu da bana armağan. Bu hazineye ait, bu da bana armağan. Bu hazineye ait, bu da bana armağan diyor. Efendimiz hiçbir şey demiyor orada. Olan oluyor orada, o armağanları oraya koyuyor. Fakat böyle Mescid-i Nebevi, o mescidin bir avuç toprağına canlarımız kurban olsun. Mescid-i Nebevi'ye doldurmuş insanlar onlara hutbe irat buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç onun yüzüne çarpmıyor. Minbere kudum buyuruyor, suud buyuruyor. Sonra da diyor ki, bazı insanlara ne oluyor ki ben vazifeli amil olarak bir yere gönderiyorum. O devlete ait oradaki zekatı, neyse haracı, öşrü toplayıp getiriyor. Sonra işte onlar ona armağanlar veriyorlar. Gelip diyor ki bu devlete ait, bu da bana ait diyor. Anasının evinde otursaydı acaba bu armağanlar gelir miydi ona diyor. Şimdi o adam bundan öyle mükemmel bir ders alacaktır ki hem de onuru kırılmayacaktır. Hem de hiç kimse bilmeyecektir onunla bir şey söylediğini. Ve hiç kimse ona öyle bir suçluluk şeyle bakmayacaktır. Buna benzer değişik şeyler. Mesela Hüneyn vakası mütakip yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birilerine yeni, cedid Müslümanlara verdi ki onlar biraz biraz daha güçlü, atik hale gelsinler diğerleri gibi. Kılıçlarından kan damlayan insanlar da o gün çok umdukları kadar olmadı.
Bazıları çok daha fazla şey bekliyorlardı. Birkaç insan belki. Normal beşerde öyle bir zelle olabilir. Evet, mukarrebin zellesi. Kılıçlarımızdan kan damlıyor. İnsanlığın iftihar tablosu. Tuttu bunlara verdi, yenilere verdi. İşte efendim Ansar biz bağrımızı açtık ona. Sahip çıktık. Biz burada Evs ve Hazreç, o muhacir nizam efendilerimizle bağrımıza bastık, misafir ettik efendim. Belki bir iki insan söylüyor. Çünkü ne kadar insan söyledi, o da yine o terbiyenin gereği olarak ketmediliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine diyor ki, efendim, bütün ansarı toplu oraya diyor sahabi, bütün ansarı içinde ansarın dışında da kimse bulunmasın diyor. Diyor Hüneyn'den işte ganimet geldi buyuruyor. Sözleri aynıyla nakledemiyorum. Ganimet geldi. Ben bazı kimselere verdim bunlar. Belki kalpleri telif için. Vel müellefeti kulubuhum. Bazıları şöyle dediler, bazıları da böyle dediler. Dedikten sonra diyor ki istemez misiniz el alem dünyaya ait o malla, menalle evlerine dönsünler. Siz de Resulullah'la. Gönülleri fethetme adına öyle sırlı, sihirli bir anahtar kullanmak ki bu. Hepsi birden orada bağırıyorlar, razıyız biz buna diyorlar. Baştan ona bağrını açan o insanlar, hayat boyu değişik tablolar karşısında bir kere daha bağırlarını açmışlar. Bir kere daha bağırlarını açmışlar, bir kere daha bağırlarını açmışlar. Bu da Hüneyn'i müteakip yeni cedid, min cedidin bir bağır açma, sinirlerini açma, otur sinelerimize ya Resulallah demeklik bir şeydir. Şimdi yanlışımızı, eksiğimizi, gediğimizi söylerken benim gibi densizlerin üslubuyla değil yani. Demine damağına dokundurmadan, Hazreti Nebi Zişan'ın üslubuna bağlılık içinde bence o eksiği, o gediği hatırlatarak esasen çok önemli, çok hayati, böyle tefekküre, tedebbüre, tezekküre ait, sohbeti canana ait, kitap okuma gibi, zikr-i fikirde bulunma gibi şeyler hemen konuyu evirip çevirip ona getirmek suretiyle bize bir yönüyle asıl meselelerimizin gurbetini yaşatmamak, yalnızlığını yaşatmamak, yetimliğini yaşatmamak lazım. Onlar, o meseleler, o bizim meselelerimiz bizim anamızdır, babamızdır, enisi celislerimizdir. Biz vahşetimizi aynı zamanda onlarla izale ederiz. Yalnızlığımızı onlarla gidermiş oluruz. Onlarla kendimize destek edinmiş oluruz Allah'ın izni inayetiyle. Cenab-ı Hak bizi yolundan, bizim için yol olarak gösterdiği sırat-ı müstakimden, istikametten, ihlastan, ihsan düşüncesinden, hep müstakim yaşamadan, takva dairesini en engince duymadan mahrum etmesin. Vesselam.